Külle mi yıkayacaksın onu?
Ya artık arı zobanın içine koyuyoruz ya. Artık yiyeyim de. Siz gayrı oturun bari. Çocuklar.
Şunun ağzını bir şeyle kapatın, o arı düşmesin. Kazanın, kazanın. Açık kalmasın, varan düşüp ölmesin.
İncir kalmamış bile.
Emmi anlat bakayım ya, bu pekmez nasıl yapılıyor?
Şimdi bekmezi bağdan üzümü kesiyor. Sevler karıyla gidiyor. Bu şimdi helkeleri dolandırıyor. Ondan sonra üzümü kesiyorum. Bağdamına getiriyorum. Ondan sonra üzümü tehliyorum. Tehledikten sonra
Tehlemek ne demek?
Aa böyle.
tehledikten sonra soğan çiltesine dolduruyorum.
Tepelemek mi?
Soğan çiltesine doldurduktan sonra büyük ilahanın üst içine dolduruyorum.
Bunu bana verin de ayağımda terlik varsa.
Ondan sonra üstüne de biraz durutmak için
Bunu inşallah yazın gelince bunu yer
Ne o?
toprak atıyorsun.
Buna tek diller işte.
Ondan sonra depeliyorsun, depeliyorsun, depeliyorsun.
Üzüm seriyoruz ya.
Suyunu, suyunu çıkar diyorsun.
Üzümü serdiğine tek diyor.
Ondan sonra elekte süzüyorsun. Kazana koyuyorsun. Kazanda bir müddet kaynadıktan sonra duru diyorsun.
Emmi gayrı laf dedi ya bitirdi o işi.
Ondan sonra cevizi ipliğe düzüyorsun. Ondan sonra hapise yapıyorsun nişiyeyle beraber, halis nişiyeyle beraber.
Sucuk oldu bu. Sucuğa döndünüz.
Hapisiye de ye, ipliğe düzdüğün cevizi ona batırıyorsun. Üç sefer batırıyorsun. Ondan sonra onun adı da sucuk oluyor. Hepsi bu kadar basittir.
Ayağına sağlık emmi.
Bilene, bilmeyene de çok zordur.
Bu ceviz kurusun diye mi böyle attın? Biliyorum da hani kurusun diye mi böyle?